Dark Knight kanalından hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sirius'un aktif olarak farm slotlarını göstereceğim. 2021 Şubat ayı güncel farm slotları ne durumda? Nerelerde farm atabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hemen paramından başlamak istiyorum. Burada arkadaşlar 3 kişi 4 kişi koyuyorlar ama burası exp kasıyor muhtemelen. Burada o adamlardan yok. Yani bir warrior, bir priest, bir de Wolf'çu koyuyorlar asas. Mesela bunlar öyle yapıyor. Bu şekilde farm atıyorlar. Bu arkadaşlardan da örnek veriyorum. Geçen ben de koymuştum. Bir günlük 25 M alıyorlar. Yani paramın farmı mantıklı. Ortalama günlük olarak da baktığımız zaman şu arkadaşın da seviyesini atalım. Kalsınlar. Ortalama günlük olarak arkadaşlar baktığımızda 60-70 M arası bıraktığını duydum. Ama denemek lazım tabi. Şu an hani güncel olarak ne kadar bırakıyor bilmiyorum ama bırakıyordur genelde. Çünkü bu adamlardan 25 M alıyorlar. Bundan eminim. Hatta bazıları 30 istiyorlar. Buralarda normal arkadaşlar exp yapıyorlar. Yani şu an Kamp 1'deyiz. Fakat Kamp 1, Kamp 2, S2, S3 fark etmiyor. Bu slotlar neresi doluysa 2'de veya S3'te her yer dolu oluyor. A slotları, pardon özür dilerim. A slotları boş arkadaşlar. Her yerde boş. Artık demek ki nerfledikleri için demek ki iyi para bırakmıyor. Biliyorsunuz daha önce mage'ler buradan güzel para kaldırdılar. Yaklaşık 3 GB kadar kasıyorlardı. Çöl tarafında arkadaşlar burası %100 dolu. Yani şu an videodan önce gitmedim ama biliyorum. Çünkü mage'ler kasıyor kesin bak. Bu slot boş oluyor ama şu slotta %100 dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun ben Kamp 1, Kamp 2, S2'den S2'nin Kamp 2'sine kadar, S3'ün Kamp 2'sine kadar baktım. Hepsi dolu. Demek ki yani burasının güzel bir karı var. Demek ki adamlar hani bırakıyor. Yani buraya kaç mage koyuyorlar bilmiyorum ama şöyle bir bakayım. Ha, bayağı da kalabalık bu arada. 1, 2, 3, 4, 5. Bu Neat bunlardan mı onu göremedim. Şu farklı bir klandan bir arkadaş var. Onu göremedim ama 5 kişi dönüyor demek ki. Yani bir kişinin de olabilir bu karakterler veya iki kişi de yapıyor olabilirler. Bilmiyorum. Demek ki kurtarıyor. Yani GG yapabilirsiniz. Fakat Sirius'ta biraz zor. Karus slotlarında en azından. Human slotlarını bilmiyorum güncel olarak. Onlara da bakarız. Human slotlarını da göstereyim ben size. Fakat Karus slotlarının farm şey olarak şimdi burayı da dönen var. Nightmare'de yanlış hatırlamıyorsam hani buraya 2 veya 3 kişi dönüyorlar genelde. Arkadaşlar burada genel ortalama olarak söyleyeyim 50 M, bırakıyor diye biliyorum. Hani güncel bir bakmak lazım. Hani en son 50 M bırakıyordu burası da. Red Dragon'lar dolu. Red Dragon'u da hani çok bırakmıyor ama işte kurtarıyor. Günlük 20 M 30 M alıyorlar kar olarak. Hani aylık bir 600 lira falan, hani bilmiyorum. Denenebilir mi? Yani çok bir bakmanıza gerek yok. Red Dragon'da bir kişi böyle match koyuyorlar. Bir de KS olduğu zaman yanlarına bir asas daha getiriyorlar. Hani Red Dragon da olabilir, yapılabilir bir slot. Burada arkadaşlar bekliyor. Av slotları boş, gene de bir şöyle göstereyim size. Hani XP'ler genelde. Bu arada Storming Apost'u göstermedim. Orayı da göstereyim. Av boştur muhtemelen. Şöyle bir bakalım gene de. Yani dönen yok. Burada dönen var bu arada. Bu Farmer demek ki deniyor adam. Bu av slotunu ben de deneyeceğim. Hatta videosunu atarım. Birkaç gün sonra ben de deneyeceğim. Bakın burada da mage'ler dönüyor. İşte görevcileri falan alıyorlar yanlarına. Burası da güzel bırakıyor. Hani gideriniz yok. Hani AFK farm için mantıklı. Hemen town atalım. Troll tarafını göstereceğim size. En sonunda Ice tarafına gideriz. DM tarafında çok bir şey yok zaten. Farm slot yok. Orada elle dönüyorlar. Orayı göstermeme gerek yok. Hemen troll'den harf TB slotuna gideceğiz. Yani arkadaşlar AFK farm için şöyle söyleyeyim. Slotlar çok kalabalık. Özellikle şu pandemiden sonra bayağı bir kalabalık. Düşünceniz varsa iyi düşünün. Güzel bir slot hani bulamazsınız. Şöyle slot KS atmanız gerekiyor. Yani bura nasılsa S2 de öyle, S3 de öyle. Çünkü baktığım için söylüyorum. Yani full artı full dolu. Buraya mesela kaç mage koymuş adam? Bak 1, 2, 2 mage mi var burada? Buraya 2 mage koymuş adam. 2 mage'e demek ki dönülüyor. Yanlış görmedim değil mi? 2 mage ya da 3 var. 3 3. TS'si görmedim ben arada. 3 mage koymuşlar. Küçük ya, altta gözükmüyor. 3 mage koymuş adam. Ama 4 tane var gibi duruyor da 3 tane demek ki mage var burada. Burada da bir tane Lady, az önce gördüğümüz Nightmare'deki adam değil mi? Remember Me klanı burayı gasp etmiş. <laughs> Burayı almışlar arkadaşlar. Bu tarafta göstereceğim bir şey yok. Boro'da XP'ler var. Hemen Satyros slotuna gideceğim. Çünkü şurada bir ayrım yapayım. Human Satyros slotları boş. Ayrı ayrı çıktığı için. Fakat Karus'ta arkadaşlar boş slot bulamazsınız. Çünkü dip dibe çıkıyor bu Satyroslar. Bakın zaten dolu. Bakın hemen yanında, hemen burada. Ama Human'da böyle yani bayağı bir büyük bir alana dağıtmışlar Satyrosları. Bu yüzden yapan yok. Ama Karus'ta dolu arkadaşlar. Bu adam makromaya çok seri dönüyor. Yani Z'sine baktığım zaman bak şimdi bir dakika, şimdi anlayacağız.
Bu adam makroya benziyor. Çok seri atak yapıyor ama anlayamadım ya. Diğerlerine bakın, hani bu kadar değil. Geniye de bu kadar hızlı olması değişik yani. Neyse biz devam edelim abi videomuza. Burada amacımız makrocuları veya cosper'ları ifşa etmek değil sonuçta. Biz farm slotlarına bir kolaçan edelim, bir bakalım diye size bu videoyu çekmek istedim. Hemen Ice slotuna bakacağım. Bu arada Revan Harpy'de elle dönenler oluyor genelde. Yani dönüyorlar. Ortalama saatte 10 M'e yakın para alırlar muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Bak şu an boş slotlar. Muhtemelen biri dönüyor. Aynen öyle. Dizmay fırlama diye bir mage var burada. Yani Lure'yi biliyorsanız ve vaktiniz varsa buraya da dönebilirsiniz. DM'de bir slot var. Evil Wizard slotu. Orayı göstereceğim size. Aslında DM'ye gitmeyi düşünmüyordum ama elle dönülebilecek. Ben gene de AFK farm olarak değil de genel olarak farmcıları göstereyim. Yani şöyle söyleyeyim. AFK farmında boş slot bulmanız çok zor arkadaşlar. Karusların GG slotları full dolu. Hani GG'de eminim bulamazsınız. O ilk slot. Zaten ikinci slotta mage'ler koyamıyor muhtemelen. Çünkü hep boş. Yani denemek lazım. Biraz alanı geniş oranın. GG slotu için söylüyorum. Çöldeki GG. SG slotu da dolu oluyor. Bakın göstereyim şöyle. Yani boş slot SG, GG buralarda bulamazsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mage'ler kasıyor burada. Yani yolunu buluyorlar. Ya ortalama da dediğim gibi günlük. Oo, kaç tane dragon var lan? 2, 3, 4, 5. Troyes klanı almış burayı da. Yani burada demek ki güzel kasılıyor. Hatta tekli SG bile dolu. Burada niye yavaş dönüyor burası? 56 ile dönüyorlar. Burayı Troyes klanı almış arkadaşlar. 8 kişi. 5, 6, 7 kişi mi? 8 kişi mi? Yani burada mantıklı da dediğim gibi bakın bunlara K çarpısı almanız çok zor. Hemen DM'yi de göstereceğim size. Şimdi tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama şu an gördüğünüz slotların Kamp 1, Kamp 2'si yok. Hani soran arkadaşlar olur. S2 boştur diyenler olur. Ben baktım arkadaşlar. Çakılı dolu. Çok zor bir slot bulmanız. Bakın burada Dit Wizard dönenler, bunlar görevci sanırım ya. Hani dönen normalde olmuyor burayı da. Ya da elle dönüyorlar. Aynen elle dönüyor da olabilirler. Bilemiyorum artık. Ama Dit Wizard şeyi slotu doludur arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim oraya da. Evil Wizard, özür dilerim. Dit Wizard diyorum. Evil Wizard slotu doludur. Aynen öyle. Greenwich, bu adam aylarca dönüyor burayı ya. Yani ben buraya kaç ay önce geldim. Hala dönüyor. Bu adam hiç salmıyor burayı. Yani Şunu söyleyeyim, bu adamlar kolay kolay salmaz arkadaşlar. Hani farm yapmak isteyen dostlarıma söyleyeyim. Burada da meşler var. Bak buranın günlük benim tanıdığım bir abi dönüyordu. Getirisi arkadaşlar 1 GB'yi geçiyordu. Ha şu an ne kadar da bilmiyorum. Şu an başkaları var. David Wright. Hani 1 GB'yi geçiyordu. Fakat buranın sorunu sağlam dizmeniz lazım. Yani bir mage'in en az bir 3000 lira olması lazım. En az. Şimdi buraya 6-7 mage koyuyorlar. Yani buraya bir sağlam bir sermaye ile girmeniz lazım. Böyle eline işte 7 shortking'le işte 8 linen set falan olmuyor. En azından 8 staff işte ne bileyim artı 3 takılar olması lazım. Baksanız adamlar bayağı seri dönüyor. Yani AFK farmı da bu şekilde. Burada bak, aa adam eksi attı lan. Allah üzüldüm lan adama. Valla bir canı kaldıydı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlarım. Sizden tek bir ricam var. Denememi istediğiniz slotları yorumlarda belirtirseniz Genie Farm'ı veya elle dönebileceğim slotlardan denememi isterseniz arkadaşlar elimden geldiğince çekerim. Sizden tek bir ricam bu. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.